Değindik. Şimdi ikinci bölümde de biraz yerel e, siyasetle e, devam edelim. Malum geçtiğimiz haftalarda e, birinci bölümde de söyledim. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı uzun süreden beri programa da aslında konuk etmeyi düşündüğüm birisiydi. Enver de <laughs> onunla ilgili bir e, tespitte tespitte bulundu. E, sonra e, Murat Nuri Demirbaş Ankara'ya gitti. Ankara'dan da görevden ayrıldı. E, ya da işte e, bıraktırıldı, bıraktı. E, sonra da e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde beş ilçe başkanı dolaylı ya da bağlantılı ya da değil e, istifa ettiklerini açıkladılar. Böyle ben çok e, net anlamadım. E, şunu, Allah kimseyi dün sövdüğüne bugün övgüler düzecek kadar karakterden yoksun etmesin. Dünün iti benim için bugün de ittir. Hayati Dilek, Murat Nuri Demirbaş'ı da etiketleyerek böyle bir paylaşım yapmış. Milliyetçi Hareket Partisi Kartepe İlçe Başkanı, sonra da istifa ettiğini açıklayan, istifa dilekçesini yeni il başkanına vere, vereceğini söyleyen isimlerden bir tanesi. Sonra da İzmit İlçe Başkanı, diğer e, Başiskele İlçe Başkanı ve diğer iki ilçe başkanı daha istifa e, etti. Şeyden önce <laughs> Sadun abi bir şey dedin. Onunla başlayalım istersen.
Ya şimdi e, a, Milliyetçi Hareket Partisi'nde benim e, hatırlayabildiğim kadarıyla en fazla e, süre e, il başkanlığı yapan Aydın Ünlü oldu. E, Aydın Ünlü görevden alındıktan sonra yani işte kaç tane seçim, muhalefetti, ondan sonra e, Cumhur İttifakı e, e, Cumhur İttifakı kuruldu. Hep bunlar Aydın Ünlü'nün zamanında. Aydın Ünlü'nün e, İYİ Parti kuruldu, M H P'yi çözdü. E, yani o kadar boşalmalar oldu. Hep Aydın Ünlü vardı. Ondan sonra e, e, kongrelerini izledim ben çok. kırk elli kişi, yüz kişiyle falan kongre yapar. Çok kötü günlerden getirdi Aydın Ünlü. Diyeceğim şu, yani M H P'de bu amiyane tabirle sanki Aydın Ünlü'den sonra bir dikiş tutturamıyor M H P ya da e, e,
Çünkü her il başkanı kısa bir süre sonra gidiyor.
kısa, evet, yani Yunus Emre Kurt geldi. E, ilk yaklaşık iki yıl kadar e, ayrılmak zorunda kaldı. E, ardından işte e, Murat Nuri Demirbaş geldi. Yaklaşık iki yıl o da ayrılmak zorunda kaldı. M H P'de M H P Kocaeli bir türlü bir türlü e, bir istikrara kavuşamadı.